La ve illayı konuşmak istiyorum bugün değerli dostlar. Bu bir zihin disiplinidir. Tarifin tarifi tam da bu zihin disipliniyle bağlantılıdır. Tarif, bir şeyi efradını cami, ağyarını mani bir şekilde çerçeveleme işidir. Yani içinde olmayanları dışarıda bırakmak, içinde olanların tamamını da ihtiva etmek üzere sınırları belirlemektir tarif. Kur'an, İslam'ın en temel inanç umdesinde bize bu zihni disiplini kazandırır. La, zihni tüm olmazlardan ayıklama eylemidir ve illa ayıklanan ve pirüpak hale gelen zihin zeminini en temel gerçeği dikme eylemidir. La ile illa zihinde belli merhalelerde var olması gereken duraklardır. Hep la ile gidemezsiniz. Hep la ile gitmek her şeyi yoksamaktır. La'dan illa'ya vardığında zihin gerçek itminana erer. La ile illa'nın en yakın ve en net kullanımını kelime-i tevhidde buluruz. La ilahe illallah. Buradaki kullanımı ile değerlendirirsek sanki bu iki kelimeciliğin birbiriyle yan yana durmak için yaratılmış olduğunu düşünürüz. Belki de o yüzden İslam bu dört kelimeye en temel inanç dokusunu sığdırmıştır. La ve illa'nın bu kadar müessir kullanılabildiği başka bir yer var mıdır bilinmez. La'nın bu kadar yok sayıcı bir hüviyet kazandığı, illa'nın da bu kadar büyük bir varlık ikrarını seslendirdiği ve kullanılışında bu kadar hayati nitelik kazandığı başka bir yer var mı bilinmez. La ilahe de ilah yoktur diyorsunuz. Bu çok ağır bir hüküm. Burada kalınamaz. La'yı buradaki rolüyle kalıcı kıldığınızda zihin dünyanız çöküşe gider. İlahsız bir dünya idraki imkansızdır. Ama Allah'ın varlığını ve tekliğini başka hiçbir ihtimale imkan vermeyecek bir nitelikte, berraklıkta ortaya koymak için de önce külli bir yoksama ama ardından en net biçimde varlık ikrarı gelmiştir. Varlığın ikrarını en kararlı niteliğe kavuşturmak için külli yoksama bir zihni vasıta olarak devreye sokulmuştur. Buradan bakınca kelime-i tevhidin manası Allah'tan başka ilah yoktur şeklinde mi anlaşılmalıdır sorusu sorulabilir. Bu ifadelendiriliş şekli yanlış değildir. Ama dikkat edilirse la üzerine kurulu bir ifadelendirmedir bu. Oysa kelime-i tevhiddeki asıl vurgu illa üzerinedir. İlahın yokluğu ancak Allah'ın var olduğunu ifade için söylenmiştir. Onun için belki doğru anlamı Türkçe'de biraz sıkıntılı görünse de başka ilah yoktur, ancak Allah vardır şeklinde ifade etmek gerekmektedir. Onun için zikirlerde ya la ilahe illallah tarzında bütün kelime-i tevhidin tekrarı yapılır ya da illallah tarzında sadece ikinci kısmın tekrarı. Ama mesela sadece birinci kısımla yani la ilahe diyerek asla zikir yapılamaz. Ama bu la'yı anlamsız kılmıyor ya da fonksiyonunu azaltmıyor. Aksine la ile bir zihni arınma eylemi gerçekleştiriyorsunuz. İhtimalleri sıfırlıyor ve büyük gerçeğe zemin hazırlıyorsunuz. Tabii ki gerçek tevhid eğitiminde la'nın gerçek bir zihni arınmayı sağlaması öngörülmüştür. Bunun için de insan için ilah konumuna getirilme riski taşıyan her şeyin farkında olunması ve la derken bütün o zihni tortuların silinmesi gerekiyor. Kur'an insanın ilah diye tapındıkları şeylere işaret eder ve bunlara karşı kelime-i tevhid bilincini ikame etmek ister. Hevanın, nefsi arzuların tanrılaştırılması mesela. Tağut diye nitelenen, Allah'a karşı güç iddiasında bulunan tüm güç odaklarının tanrılaştırılması mesela. Din adamlarının, ruhbanın helali haram, haramı helal kılmalarını kabul tarzında tanrılaştırılması mesela. Taşın, ağacın, güneşin, ayın tanrılaştırılması mesela. Siyasi liderlerin kendilerini tanrılaştırması ya da başkalarının onlarda tanrılık gücü bulunduğuna inanması mesela. Malın, mülkün tanrılaştırılması mesela. Evladı iyalin, sevilen bir kimsenin Allah'ın emir ve yasaklarını ihlale yöneltecek sevgi, saygı mahalline oturtularak Tanrılaştırılması mesela. İslam tüm bunlara ve belki buradaki ilahlaştırma damarını taşıyan her şeye la denmesini istiyor. Buradaki ilahlaştırma damarının farkında olmak ayrı bir tevhid şuurunu gerekli kılıyor. Buradaki ilahlaştırma damarı dediğimiz şeyin de doğru anlaşılması gerekiyor. Denebilir ki insan kendi kendini mabut yerine koyup karşısında secdeye varmaz. Ya da ruhbanı karşısına alıp tapınmaz. Ya da mala mülke secde etmez. Öyleyse tanrılaştırma nedir? Tanrılaştırma tüm bunları Allah'ın bildirdiği sınırları aşmak için vesile olarak kullanmak demektir. İlahlaştırma damarı dediğimizde işte bunun idrak edilmesi ve la çizgisinin bunun üstüne çekilmesi gerekir. O yüzden dil ile bin kere la ilahe dendiği halde kalbimizde ve hayatımızda nefsin diktiği putlar varlığını sürdürüyorsa la hükmünü icra etmiyor, yani ilahları silip süpürmüyor demektir. Şunu da söylemek mümkün ki kalbimiz illallah bilincine kenetlenmiş değilse la ilaheyi bilinçli bir tasfiye mekanizmasına dönüştürmek mümkün değil. Dünyada birçok insan hep la ilahe diyerek, yani bütün kudretleri, bu arada Allah'ın varlığını da nefyederek yaşıyor olabilir. Mesela yoğunlukla entelektüelleri etkileyen agnostisizm, bilinmezcilik diye ifade edilen felsefi akım, evet, Tanrı diye tapınılan şeylere inanmıyor ama Allah'a inanç noktasına da gelemiyor. Ben bilemem de takılıp kalıyor. Oysa bir yaratıcının, yani Allah'ın varlığını bilmek gerekiyor. Onun varlığını idrak edemeyen bir zihni İslam, koordinatları tebellür etmiş bir zihin dünyası olarak kabul etmiyor. Bir düşünce adamı bu çağdaş sapkınlığı lacı entelektüeller olarak tanımlıyor. Yani her şeye la diyen ama bir türlü illaya gelemeyen bir zihin dünyası. Kur'an bu nefi ve ispat, yoksama ve varlığı ikrar mekanizmasını mümin bilincini inşada çok sık ve çok farklı terkipler halinde kullanmaktadır.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Bu da lası ve illası İyyâke zarfında mündemiç kılınmış bir nefyü ispat terkibidir. İlahlığa soyunacak başka varlıklara değil, ancak sana. Fatiha suresi ayet 4. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Cinleri ve insanları başka hiçbir sebeple değil, ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayette de la'nın yerini nefi yani olumsuzluk edatı olarak ma almış. Ama sonunda yine illa gelmiş. Olumsuzluklardan arınma ve hakkın ikamesi. Müslüman kelime-i tevhidin düşünce disiplinini gerçek manada hazmedebilirse bu hayatın bütün alanlarında hakikatin ikamesinde müessir bir vasıta olacaktır. Ne mutlu tevhid bilincini zihinlerine kazıyanlara.